Bakar mısınız?
Tabii.
Korona size bulaşsaydı ne yapardınız?
Onu da aldatırdım.
Mugo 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 hayat mı pahalı? Bizim bu gençler bugün de
Semtin çok hoş gençler berdoş. Kongenliklerin mi orada dur baboş. He, ayağım sende mi berdoş? Çekildi fişiniz oldunuz
Baba.
Buyur baba.
Bir Adana şivesi yap da görek be.
Baba ne yapıyorsun? Yok ya şaka yapıyorum. Namusuma ne lan? Harbi mi diyorsun? Oğlum bir git işine bak lan. Bak hele. Dayı. Emmi çakmağın var mı? Var baba.
Memleketin abisi de geldi.
Mutluluk peşinden koştu ama ben de hızlıydım namusuma. Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yapında. İt olsam ağlamam kapında. Sen gülüşlerine aldanma.
Pişmanlık fayda etmez.
Bekle öyle kalsın. Başlatmışsın değil mi? Bak.
Son pişmanlık fayda.
Geri geri gitsene ya.
Tamam.
Başla. Sen nasıl atıyorsun onu? Başla.
Hazır.
Son pişmanlık fayda etmez.
Allah değilim affetmem. Ama geri geri gideceğim de gidiyorum.
Ha tamam tamam.
Son pişmanlık fayda etmez.
Affetmek Allah'a mı? Gitsene baba ya.
Tamam unuttum ya.
Vallahi başla.
Tamam.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Müpto mafya gibi yürüme, bu mahalle tehlike ha.
Bizim adımız tehlike oğlum, hayırdır lan?
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim.
Tehlike. Geleceği merak edenler fallara değil. Evet arkadaşlar, öncelikle Allah'ın selamı üstünüze olsun. Ben Selam Bebek Mugo Ben Kelebek şarkısını seslendiren kişiyim. Ve biliyorum bu video gene keşfette. Keşfetten gelenler bir takip etsin canlıya hücum. Hücum edin canlıya. Selam bebek Mugo ben Kelebek. Ne örüyorum babam?
İyiyim babam.
Bacım.
Babam.
<laughs> Allah'ını ölürüm senin. Arkadaşlar ben MÜPTO Baba, bilen bilir, Selam Bebek Mugo Ben Kelebek şarkısını seslendiren kişiyim. Ve bu video gene keşfete düşecek biliyorum. Keşfetten herkese selamlar. Burası Adana. Allah'ınızı ölürüm sizi. TikTok TikTok biri var biri yok.
TikTok'ta biri var, ondan başka kimse yok.
İsminin hakkını veriyorum, seni harbi seviyor.
Onun adı Delo Baba.
Harbi hakkını veriyor.
Herkes haddini bilecek ulan!